Merhaba arkadaşlar, Ciddi Olmayan Motorcu'ya hoş geldiniz. Bugün R yediyi inceleyeceğiz. Ee, öğrencilerin daha çok çok sevdiği, çok hayallerini süsleyen bir motor. iki bin yirmi ikiden beri üretimde. Oğuzhan kardeşim kendine nihayet almış, hayırlı olsun. Ondan da zaten birazdan deneyimlerini anlatmasını isteyeceğiz. Motorumuzu, sana da selam. Motorumuzu inceledim, sürdüm, çok beğendim. Gelin önce bir şöyle bir üzerine oturayım. Bak abi, üzerine oturdum. Üzerine oturunca diyor ki zaten bana, ben bir racing'im. Yani benim üzerime yatman lazım. Şu deponun uzunluğunu görüyorsun. Burayı böyle kavraman lazım. Bunu böyle bir elinle bir hissedeceksin. Geldin abi bak. Şöyle bir yatış pozisyonu var. Hani tam bu şekilde bir üzerine kapanman lazım. Kapandığında zaten rüzgarın içinden fıs diye geçiyorsun. Çok harika bir olay. Peki bu motorda beni şaşırtan birkaç şeyden bahsetmek istiyorum öncelikle. Motorun sele yüksekliği seksen üç buçuk santim. Ama işin garibi ben hani normalde boyum bir yetmiş üç. Ben sanıyordum ki hani ayaklarım işte şöyle olur falan, zar zor bu şekilde basarım sanıyordum. Ama bak gördüğün üzere neredeyse hani ucu ucuna şöyle minik bir mesafe var. O mesafeyle kaçırıyorum, yani resmen ayaklarım yere tam basıyor. Bu benim için çok güzel oldu. Hani ben de ileride bir R yedi almayı düşünüyordum. En çok korktuğum konu buydu. Ayaklarım yere değecek mi değmeyecek mi? Değiyormuş, bunu öğrenmiş oldum. Biraz önce test sürüşüne çıktık R yedi ile. Motorda zaten bir tapa var. Onu da söktük, böyle bir egzoz gürlüyor falan filan. Motor çok güzel bir sesi var. Onu çıkartırsan ya da bir egzoz takarsan motorun sesi çok güzel. Yani şimdi bu motorda şunu diyorlar. Motorla ilgili en çok eleştirilen konu çift silindir olması. Bu bence çok eleştirilebilecek bir şey değil. Neden? Abi bak M T yirmi beş var, R yirmi beş, R üç, M T sıfır üç, M T on var, R bir var. Hani bunlar zaten hep aynı bloğu kullanıyorlar. Yani günün birinde R yedi çıkacağında da M T sıfır yedinin bloğunun kullanılacağı belliydi. Bu ilk çıktığında işte herkes dedi ki abi çift silindir motor mu olur? üç silindir olacak, dört silindir olacak, yedi yüz C C motora sen niye çift silindir koyuyorsun falan filan diye böyle insanlar şey yaptılar biraz. Şimdi bence eleştirilecek nokta çift silindir olması değil. Hatta çift silindir olmasına rağmen sesi de güzel. Nasıl güzel? Bu motor iki yüz yetmiş crank açısına sahip. iki yüz yetmiş crank shift dediğimiz bu olay benim dört yüz elli S R orada gariban yatıyor. Onda da bulunan bir olay. Normal çift silindire göre daha güzel, daha böyle R bire yakın tarzda bir ses veren bir çift silindir demek oluyor. Ve biz egzozu açtık zaten, şimdi şuradan dinleyeceksiniz.
Bak. Sesi gerçekten güzel. O konuda bir sıkıntı yok. Eksik olarak bahsedebileceğimiz şeyler var. Mesela bak, motor güzel değil mi? R yedisin, yedi yüz C C'sin. Benim R K S R iki yüz elli biliyorsunuz eski motor. İşte yüz elli beş bin lira falandı. O motorda olup neden bununla olmadığını sorguladığım bir şey var. Ki bunu Oğuzhan da sorguluyor. Yani şu an kameraman, motorun da sahibi. T C S. Motorda traction control diye bir olay yok. A B S var. A B S'yi kapatıp açamıyorsun. <laughs> Öyle A B S var yani. İlla olacak. Ya kapatayım falan filan. Ya zaten kapatmaya gerek yok. A B S'nin olması güzel bir şey ama o imkan da yok. Motor dümdüz. Hani R yirmi beş A B S nasılsa onun gibi. Onu yükseltmiş işte. R yedi olmuş. R yedi A B S olmuş yani. Hiçbir mod yok. Sürüş modu bir şey yok. Yani bence hani blok aynı kalabilir. Evet, blok aynı kalsın. Silindir milindir yine çift silindir olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Ama abi en azından T C S falan olabilirdi. Onun dışında bir eksi daha bahsedebileceğim bir yer var. Şimdi bu kameraya geçtik. Bak bu. Bu neden burada? Abi bu neden burada? Bak ben açtım kadranı. Bu motorun üzerine yattığımda çok güzel, bak kadran hızlı açılıyor. Basit bir ekran ama hani çok önemli değil zaten. Basit olsun, sorun değil. Ha, illa beni böyle uzay aracının falan karşılamasına gerek yok. Ekran güzel ama bak görüyor musun mesela şuradayken kaç derece olduğunu göremiyorsun. Biraz yatıyorsun. Biraz daha yattın mesela. Bak şurası şuradan görmeni engelliyor. Top speed'i, hızı. O anki hızını göremiyorsun. Hani kadranı kapatmış bu kablo. Bunun bence birazcık da şu altta olması lazımdı. Bunu düşünseler güzel olurmuş. Ama onun dışında yani eksi yazabilecek bence bir şey yok. Hani ne olabilir? Mesela tasarımsal olarak aynalar gömülü olabilirdi. Bunlar olabilirdi. Sıkıntı yok. Hani olmasa da olur. Bunları zaten çok aramıyoruz. Ama motor gerçekten tam bir racing. Tam, tam bir öğrenci işi. Yani öğrenciysen alacaksın. Yaşın kırk kırk beş elli falansa almaman lazım. Ee, benim bile çünkü yolda belimi ağrıttı. Bu motor yani tam öyle yaşlı kırk kırk beş elli yaş falan için gelebilecek bir motor değil bence. Daha çok Tracer yedi yüz tarzına kayman lazım. Ama gençsen bu motor gerçekten güzel. Onun harici mesela R yedi e, artılarından devam edelim. Abi bir kere Yamaha. Yamaha deyince insanların bakış açısı bile değişiyor. Ya ben şöyle bir örnek var. Bunu hep anlatmayı severim arkadaş ortamında. Dershaneye yıllar önce benim Honda C B R yüz yirmi beşim vardı. Her gün onunla giderdim. Gidiyordum, yani kimse de böyle ya işte bu motor neymiş falan soranlar oluyordu ama hani çok fazla böyle insanların dikkatini çekmiyordu. Güzel motordu ama hani böyle herkes tarafından bilinmiyordu. Bir gün abim dedi ki bana, al dedi lan bro, benim R yirmi beş anahtarı verdi. Al dedi benim R yirmi beşte git bugün okul şeye, dershaneye. Aldım. Dedim tamam gideyim. Gittim. Oradaki erkekleri falan bırak. Kızlar bile gelip Aa bu Yamaha mı? Aa bu R yirmi beş mi? Aa bu Yamaha mı? Diyorlardı. Neden? Yamaha böyle bir motor çünkü. Motor tam bir genç nesle hitap eden, ne bileyim mesela R yedi, R altı, R bir, hani böyle kulağına da hoş geliyor söyleyince R bir diye. Mesela ya da Z X dört R R dediğinde hani biraz daha uzun bir isim ya. R bir, R yedi, R dokuz, R üç, R yirmi beş. Bunları dediğinde insanların daha çok dikkatini çekiyor ve özellikle hani gençsen, ne bileyim kız tavlayacağım falan mesela. Yamaha'lar gerçekten seni öne çıkartıyor. Yamaha olunca böyle yani insan şuradaki logoya bak şunu görünce tanıyorlar zaten motoru. Artık hani bu motorun adının olmasına da gerek yok. Şu logosuyla tanınan bir motor. Bu yüzden e, gerçekten Yamaha kalitesi, Yamaha'nın adı diye bir şey var. Bunu bu motorda yaşayacaksınız emin olun. Oğuzhan da yaşıyordur muhtemelen. Çok detaylarını sormayacağım ama bunların. Onun harici motorun camdan bahsedeyim mesela. Ben biliyorsunuz benim ucuz L S iki Rapid bir kaskım var kafamda. Ben hep yola çıktığımda zaten rüzgarı alıyorum. Bu Allah'ın emri. Rüzgarsız bir günüm yok benim. yüzde de gitsem, seksenle de gitsem alıyorum. Daha değiştiremedim kaskı. İnşallah ileride değişeceğiz. Ee, bu motorla kapandım. Rüzgarı bence iyi bir şekilde absorbe etti. Yine çok fazla rüzgar sesi aldınız bak, eminim çok aldınız. Ama bence rüzgar sesini bu cam bayağı bir şekilde kesmiştir. Yani normalde o yol çünkü çok rüzgarlı. Bugün hava rüzgarlıydı. iki yüz yirmi ile giderken benim herhalde motorun üzerine uçmam lazımdı normalde. Ama bu cam, işte aerodinamik yapı falan filan, bunlar bence güzel. Kontağı kapatayım bu arada, akü yemesin. Bunlar güzel, e, iyi bir şekilde tasarlanmış. Tasarımsal olarak bence hiçbir sıkıntı yok. Yani kendine özgü has bir tasarımı var. Frenlere gelelim. Ön fren bana niyeyse biraz garip geldi. Yani çok sıkmadım mı, benimkine alıştığım için buna mı alışamadım bilmiyorum. Ön mesela çift disk. Çift disk bir fren var. Brembo. Normalde hani şu frene bastığında zıp diye durman lazım. Ben nedense bir duramadım bugün. Belki benlik bir sıkıntı vardır. İns-, e, R yedi kullanıcıları yazsın. Bugün mü bastım bastım hani fren bana çok fazla bir güven vermedi gibi oldu. Belki de ben ayarlayamadım. Benim motordaki alışmış da olabilirim. Arka freni çok denemedim açıkçası. Arka freni boş ver zaten, önemi yok. Ön fren dur, duracaksın, ön frene duracaksın. Peki onun harici burada ayarlanabilir, e, amortisörler var. Önceki sahibi kullanmış değil mi? Motorun biraz önünü basmış. Sen öyle diyordun. Bunları önceki sahibi birazcık işte ayarını yapmış etmiş falan. Önünü biraz basmış. Yani ona göre bir ayar çekmiş. Önü biraz daha basık şu an. Yani bu ayarlar ne kadar etkiliyordur onu da bilmiyorum. Açıkçası denemedik de, yani deneme fırsatımız olmadı. Zaten bu detaylı kapsamlı bir inceleme değil, daha çok benim böyle ilk kez R yedi görmüş bir gariban olarak bir incelemem. Onun harici mesela R yirmi beşten geçilir mi konusu ve R yirmi beş gibi, yani R yirmi beş olur, ne bileyim, e, C B R iki yüz elli olur. O tür motorlardan geçilebilecek bir motor mu? Bence evet. Keza Oğuzhan da çok memnun değil mi?
Memnunum de. <laughs> Evet. Sen R yirmi beşten geçtin. Gel yaklaş. Biraz seninle sohbet edeceğiz. Gel gel. Kamerayla gel. Kamerayla gel. Sıkıntı yok. Şimdi kanka sen R yirmi beş kullanıyordun. Kaç yıl kullandın?
Bir buçuk yıl falan kullandım.
R yediye geçtin ondan sonra. R yedi ne kadardır sende?
Yani R yedi birkaç haftadır bende.
Alışabildin mi? Nasıl? R yirmi beşten buna geçince hissiyat nasıl değişti?
Ya R yirmi beşe, şimdi R yirmi beşe binince mesela R yirmi beş bisiklet gibi geliyor.
Hmm. O seviye artışını hissettin.
Bunun arasında çok fark, çok çok fark var. Yani hisse- hissediyorsun ama mesela birisi R yirmi beşi sakat sürüyorsa buna geçemez.
Hı hı.
Ama R yirmi beşi eğer düzgün sürüyorsa buna geçebilir.
Düzgün sürüyorsa buna geçebilir. Evet, teker meker yapıyorlar, hiç önermeyiz.
İstiyor yani. Evet.
Evet, teker meker deneyecekseniz yani bence en azından biliyor olmanız lazım. Bununla tecrübe etmeye çalışmayın. Önceden bir tecrübeniz olsun. Çünkü ben bir ışıklarda da ufak bir gaz verdim. Hani M T sıfır yedi kadar hırçın değil diyoruz ama sonuçta aynı blok. Azıcık bir gaz verdim. Motor bayağı bir ileri attı. Hani şöyle minicik ha, şöyle bir dokundum sadece. İleri gideceğim. Dedim ben en iyisi şöyle debriyajı da bir yandan sıkayım. Bu şekilde vermeye başladım. Hani kalkışta artık gazla kalkmıyorum. Debriyajla falan kalkmaya başladım. Çünkü cidden torku çok yüksek. altmış yedi Newton metre tork var. yetmiş üç nokta dörtte beygir var. Yani motordan, e, zaten bekleyebileceğin her şeyi veriyor. Tork, mork falan filan fistan olarak yani güzel bir motor. Öğrenci işi bir motor. Oğuzhan gerçekten aldı, memnun. Dedi ki kardeşim bugün gel incelemesini çek. Bugün yolda da denedim. Birazcık bastım. Onun da videosu vardır kanalda. Şimdi ara sahnelerde yine koyacağım. Bence alınabilecek bir motor ve Oğuzhan çok uygun bir fiyata aldı. Fiyatı söyleyeyim mi? dört yüz seksen aldı. Kilometre kaçtı? Kilometre beş bin beş yüzdeyken aldın değil mi? Tamam, beş bin beş yüzdeyken aldı. Herhangi bir kazası hiçbir şey yok. iki bin yirmi üç model mi? yirmi üç model aldı. beş bin beş yüz kilometrede ve çok memnun. Hiçbir sıkıntısı yok motorun. Yani belki o biraz ucuza bulmuştur. Hani siz beş yüze bulursunuz, beş yüz yirmiye bulursunuz. Bu paraları bence hak ediyor. Bak benim şurada dört yüz elli S R var. Onun sıfırı şu an üç yüz otuz. Hani dört yüz falan da bir aralar bayide. dört yüz zaten alınmaz o dört yüz elli S R. Hani güzel makine ama dört yüz verilmez. Bunu ama mesela ikinci el alacaksan dört yüz seksen'de verilir, beş yüzde verilir, beş yüz yirmide verilir. R yirmi beşini sattın mesela diyelim iki yüz yetmişe. Üzerine bir iki yüz koyacaksın. iki yüz otuz falan koyacaksın. Hani çok ucuz bir paraymış gibi söylüyorum, bakmayın. Bunu alacaksın. Bu senin geçiş motorun olabilir bence. R altı gibi evet belki bir dört silindir değil ama R altı kadar da uçup kaçmayacak en azından. Hani teker bence atmayacaktır. Mesela Oğuzhan yine bunu sürüyor. Tekerleri şu an gayet iyi durumda. Bu yüzden hani yanlaması falan olmuyor. Ama teker tabi öldükçe bunlar da olmaya başladı. Çünkü torklu makine. Ben yolda denedim mesela. İkinci viteste gazı açtım. Tekere mekere gelmedi. Bak bu güzel bir olay. Sarmadı arka teker. Bu da güzel bir olay. Direkt açtım. İkinci vitese direkt bastım gaza. Put diye açtım.
Baktım herhangi bir şekilde sarması etmesi falan yok. Yani bence R yirmi beş gibi bir motordan geçilebilecek bir motor. Hani C B R beş yüze falan geçeyim, ayaklarını geçin. Zaten ikisi de aynı basıyor. Ya da dört yüz elli S R'a belki geçebilirsin ama Çin'den uzak durmak istiyorsan. Aha bak Yamaha R yedi ve bence çok güzel. Abi bak şu, şu ya. Bak üzerine oturdun şu. Bak mis gibi. Üzerine kapandın böyle. Her şeyi unut tam şöyle uc-, şöyle yola bir, bir yandan bakıyorsun tabi. Bir yandan ekran, bir yandan yol. Sağa solu boş ver. Dümdüz yola akacaksın, gideceksin. Motorun hissiyatı bence buydu. Ben bugün ilk kez sürdüm motoru bu arada. Hayatımda daha önce R yedi sürmedim. Sürdüğüm en yüksek motor bu değil. S bin R R sürmüştüm.
Kameranın şarjı bitti arkadaşlar. Bu yüzden şu an sesi oradan alacaksınız. Ben S bin R R'da sürdüm. Onun dışında M T sıfır yedi'de sürdüm. Benim en yüksek sürdüğüm motor S bin R R'dı. Ben kendime şunu söyleyebilirim. Bir öğrenciyim. İşte ne bileyim daha gencim falan filan. Kanımız akıyor evet ama bence R yedi yetebilecek bir motor. Yani S bin R R gibi uçmaya gerek yok. R yedi şu an bugün sürdüğüm kadarıyla bana birçok hissiyatı yaşattı. Ya ben üç yüz dört yüzde gitmek istemiyorum açıkçası mesela. Hani atmosferi delmek gibi bir derdim yok. Ne bileyim bir yerden bir yere uçmak gibi bir derdim yok. Ama bak görüntü olsun, işte racing olsun diyorsan, dikkat çeksin, havası olsun, R yedi alacaksın. Bence mutlu olacaksın eminim. Güzel bir motor çünkü. Bugün sürdüm ve çok beğendim. Almak isteyene de öneririm. Ve evet, başlangıç motor olmaz ama R yirmi beş gibi bir motordan bence buna biraz daha dikkatli sürüyorsak geçilebilir. Ben ciddi olmayan motorcu. Sizleri seviyorum. Bugünkü incelememiz böyleydi. Biraz kendimizi şımarttık. İlk kez bir, e, yüksek C C motor inceledik ve Çin malı olmayan bir motor inceledik kanalda. Bu da bizim kalitemizin yükseldiğini gösteriyor. Oğuzhan kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Kendisi umarım güle güle kullanır. Sorularınız olursa kendisine yazabilirsiniz. Etiketleyeceğim oradan Oğuzhan Hanta. Pardon, Oğuz Hanta. Oradan Instagram'dan kendisine ulaşıp Yamaha ile ilgili bir şey olur, sorunuz olur falan filan sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay.